Cumhurbaşkanı Erdoğan Yunanistan'a böyle rest çekti.
Bunlarla bir daha görüşmeyeceğimi ve yüksek düzeyli stratejik konsey toplantılarımızı bitirdiğimizi ve Yunanistan'la yüksek düzeyli stratejik konsey toplantısı da yapmayacağız dedim. Ve bu yıl yapılacak olan bu toplantıyı da yapmıyoruz. Bu ne demektir? Bundan herhalde daha net, daha açık bir rest olmaz. Ve böylece Yunanistan bundan sonra başının çaresine baksın.
Miçotakis, Biden'la görüşmesi sonrasında Amerikan Kongresi'ne hitap ediyor. En son Amerikan Kongresi'ne hitap eden Zelenski olmuştu.
Meydan boş değildir. Aklını başına almayanın aklını almak bizim için çocuk oyuncağıdır. Türkiye, tarihi kazanımlarından, egemen devlet onurundan asla ödün vermeyecektir. Ege'de gerginliği tırmandıran Yunanistan, doğabilecek ağır sonuçların ağırlığı altında ezilmekten kurtulamayacaktır. Hiç kimse sabrımızı sınamasın, gücümüzü denemeye kalkışmasın. Aksi halde İstanbul'daki köprüleri bombalamayı hayal edenler yeri gelirse Atina'nın başlarına yıkıldığını, Ege sularının ne kadar serin, ne kadar derin olduğunu ağır bedeller ödeyerek göreceklerdir. Zaten Yunanistan'a en etkili mesaj dokuz Haziran iki bin yirmi iki Perşembe günü otuz yedi ülkenin katılımıyla icra edilen Efes iki bin yirmi iki askeri tatbikatıyla verilmişti. Bu tatbikatla yeniden görülmüştür ki Türk Silahlı Kuvvetlerimiz çelikten bilek, imanla çarpan yürek, kahramanlıkla dolup taşan ve gözleri kamaştıran iftihar kutbudur. Türkiye'ye düşmanca bakanları uyarıyorum. Sakın hesap hatası yapmayın. Ölürsem şehit, kalırsam gaziyim diyen kahramanlar Vatan nöbetindedir. Sayın Cumhurbaşkanımızın tarihe not düşen muazzam çıkışı, Türkiye'nin haklı duruşunu ikazen ve inançla açıklayan bir konuşma olarak milli hafızaya kazınmıştır. Cumhurbaşkanımızın tarihi nitelikli Efes konuşması ve Türk Silahlı Kuvvetlerimizin muharip, muteber ve muktedir karakteri şahsımın gurur ve heyecanı aynı anda yaşamasına neden olmuştur. İlk önce Türkiye'nin Deniz Yetki Alanları Kanunu'nu bir an evvel hazırlayıp kabul ederek muhataplarına tebliğ ve ilan etmeliyiz. Karasuları Kanunu'nda bulunmayan ve uluslararası deniz hukukunda yer alan münhasır ekonomik bölge, özel balıkçılık bölgesi, bitişik bölge kavramlarını çıkarılacak kanunla tanımlamalıyız. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki münhasır ekonomik bölge koordinatlarını resmileştirerek kesin bir dille duyurmalıyız. İkinci etapta Adalar Denizi'nde ülkemize ait olan bir anlaşmayla herhangi bir ülkeye devredilmemiş coğrafi formasyonları Türkiye'nin bir parçası olarak denizcilik haritalarımızda göstermeliyiz. Hitamında bu yeni statükoyu Birleşmiş Milletler nezdinde tescil ettirmeliyiz. Söz konusu coğrafi formasyonları kıyıda en yakın mülki idare yönetimlerinin görev alanına tevdi etmeliyiz. Üçüncü etapta da egemenlik hakları Türkiye'de olan coğrafi formasyonları kapsayacak şekilde süresiz NAVTEX ilanı yapmalıyız. Türkiye ile Yunanistan arasındaki gelgitli ilişki devam ederken bu konu Amerika'nın başkenti Washington'da da gündemden düşmüyor. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Ned Price, düzenlediği basın toplantısında Yunanistan'ın Türkiye'nin dibindeki adaları silahlandırmasıyla ilgili bir soruya cevap verdi. Son dönemde yaşanan gerilimlerle ilgili konuşan Price, bizim bu konudaki pozisyonumuz birkaç hafta önce duyduğumuz pozisyonla aynı. Bütün ülkelerin toprak bütünlüğü ve egemenlik haklarına saygı duyulmalı ve bunlar korunmalıdır. Biz NATO müttefiklerimiz olan Yunanistan ve Türkiye'yi bölgede barış, güvenlik içinde birlikte çalışmaya ve farklılıkları diplomasi yoluyla çözmelerini teşvik etmeye devam ediyoruz, dedi. Öte yandan Price, iki ülke arasındaki gerilimin de son bulması yönünde ifadeler kullandı. Price, müttefiklerimizin gerilimi daha da arttıracak açıklamalardan kaçınmalarını arzuluyoruz. Yunanistan ve Türkiye elbette bizim kuvvetli partnerlerimiz. Onlar Amerika'nın kritik öneme sahip olan NATO müttefikleri ve biz her iki ülkenin de gerilimi azaltmaya devam etmesini istiyoruz yorumunu yaptı.
Yunanistan'ın ana muhalefet partisi Radikal Sol İttifak, Syriza'nın lideri Alexis Tsipras, Yunanistan'ın Batı'nın ileri karakolu haline geldiğini belirterek, "Umarım olmaz ama eğer egemenliğimizi savunmamız gerekirse kendimizi kandırmayalım, bir başımıza olacağız" dedi. Yunanistan İş Adamları ve Sanayiciler Birliği S E B, yıllık olağan genel kurulunda konuşan Tsipras, Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis'in dış politikada izlediği yolun Yunanistan'ı belirsiz ve güvenliksiz ortamına soktuğunu belirtti. Yunanistan'ın çözümün parçası olmak yerine artık krizin parçası haline geldiğini ifade eden Tsipras, Yunanistan, Doğu Akdeniz'in zor bir bölgesinde istikrar ve güven merkezindeyken Batı'nın ileri karakolu haline dönüştü. Aslında korunmasız bir karakola. Çünkü umarım olmaz ama eğer egemenliğimizi savunmamız gerekirse kendimizi kandırmayalım, bir başımızayız diye konuştu. Tsipras, Yunanistan'ın Rusya'ya uyguladığı ambargolar nedeniyle ağır bir ekonomik bedel ödediğini belirterek, Ukrayna'ya adalardan ve sınır bölgelerinden ağır silahlar göndererek Ukrayna'ya aktif bir şekilde müdahil olmamız maalesef bizi savaşa doğrudan dahil olan ülkeler arasına koyuyor dedi. Yunanistan'da son yıllardaki hükümetlerin izlediği dogmaların Miçotakis hükümetince değiştirildiğini dile getiren Tsipras, komşularımızla karşıtlığımız sadece söylem seviyesinde kalsa, gerginlik artmasa bile sonuçları ekonomi için de son derece olumsuz olacaktır. Özellikle yazın ifadelerini kullandı.
NATO içinde her bakımdan en yüksek bedeli ödeyen müttefik olarak son iki yıldır askeri heyet toplantı davetlerimize cevap dahi vermeyen Yunanistan'ın kışkırtmalarını soğukkanlılıkla karşıladık. Ancak bu sabrımızın ve soğukkanlılığımızın muhatabımız tarafından yanlış anlaşıldığını görüyoruz. Türkiye kimsenin hakkını, hukukunu çiğnemez. Ama kendi hakkını, hukukunu da kimseye çiğnetmez. Esasen bu ülke kurulduğu tarihten beri hep birilerine sırtını dayayarak, birilerinin hesaplarına alet olarak benzer hamleler yapmıştır. Yunanistan'ı tıpkı bir asır önce olduğu gibi pişmanlıkla sonuçlanacak hayallerden, söylemlerden ve eylemlerden uzak durması, aklını başına alması konusunda tekrar ikaz ediyoruz. Kendine gel. Türkiye Ege'deki haklarından vazgeçmeyeceği gibi adaların silahlandırılması konusunda uluslararası anlaşmaların kendisine tanıdığı yetkileri gerektiğinde kullanmaktan da geri durmayacaktır.